İşte yeni model Galatasaray. Türkiye'nin hem en çok şampiyon olan, hem en çok Şampiyonlar Ligi oynayan, hem de açık ara en çok kupa kazanan takımı olan Galatasaray, bu sezon taraftarlarına yaşattığı hüsranı telafi etmek adına transfer sezonunda art arda bombaları patlatmaya hazırlanıyor. Seçim gündemi nedeniyle çalışmalar yavaşlasa da scout ekibi yeni gelecek yönetime dev bir transfer raporu sunacak. Bu raporda en çok dikkat çeken isimlerse fırsat transferi olarak görülen Kolombiyalı dünya yıldızı James Rodriguez ve Galatasaray'da oynadığı süreçte taraftarların sevgisini kazanan Mario Lemina. Kadro planlamasını şampiyonluk hesaplarıyla yapacak olan Galatasaray yaz transfer dönemi için düğmeye bastı. Eksik ve yetersiz bölgeleri önemli isimlerle takviye etmeye hazırlanan Sarı Kırmızılılar transfer listesinde ayrıca Ali Akman, Burak Yılmaz, Amin Harit ve Real Madrid'in süper sol beki Marcelo'yu da bulunduruyor. Okan Buruk'tan Flash Galatasaray açıklaması. Galatasaray'da seçim kaosu sürerken başkan adaylarının yola devam etmeyeceğini açıkladığı Domenech Torrent'in ardından gözler yeni hocanın kim olacağı konusuna çevrildi. Sarı Kırmızılı takımın adı sık sık anılan Okan Buruk sessizliğini bozdu ve Galatasaray sorusuna flash bir yanıt verdi. Öncelikle genel durumu ve hocalığa verdiği arayla ilgili konuşan Buruk, "Bu ara benim için bir yenilenme, dinlenme, bazı şeyleri gözden geçirme dönemi oldu. Dışarıdan bazen bazı şeyleri daha net görüyorsunuz. Bir süredir Paris'teydim. Kariyerimde daha önce iki üç aylık aralar olmuştu ama bu verdiğim en uzun ara oldu. Akhisar'la Türkiye Kupası sevinci yaşamıştık. Başakşehir sonrası şampiyon olmuş bir hoca olarak doğru bir projenin içinde bulunmam gerekiyor diye düşündüm. Bunun için bekledim ve en uygun proje içinde beklemeye devam ediyorum. Bu süreçte Süper Lig'den ve yurt dışından birçok teklif aldım. yüzde yüz istediğim bir proje ve yukarı doğru bir adım atmak için de bekledim. Çalışmayı seviyoruz ama bazen beklemek gerek ama saha kenarında olmayı özledim. Bu süreçte maçları genelde televizyondan izledim" diye konuştu. Galatasaray iddiaları ile ilgili de konuşan Okan Hoca, Galatasaray altyapısından yetişmiş, o formaya uzun yıllar hizmet etmiş ve büyük başarılar elde etmiş bir futbolcu olarak teknik adamlık kariyerimde de ismimin Galatasaray için geçmesi çok büyük mutluluk veriyor bana.
Ben o tesislere on bir yaşında girdim. on sekiz sene oynadım. Sonra İtalya maceram oldu. Gittim geldim. iki bin sekizde şampiyon olarak ayrıldım bu camiadan. Bu saatten sonra yaşayacağım en büyük mutluluk da Galatasaray Teknik Direktörlüğü olur. Bir seçim süreci var. Adayların kimi tercih edeceği belli değil ama adımın geçmesi güzel. Bana da hem sokakta hem de sosyal medya üzerinden taraftarların büyük bir desteği, ilgisi var. Bunun için de böyle bir görev verilirse Galatasaray'ın geleceği için adımlar atmaktan, maddi manevi bir şey düşünmeden hizmet etmekten mutluluk duyarım ifadelerini kullandı. Galatasaray'a çılgın gelir. Bu sezon Galatasaray forması altında gösterdiği başarılı performansla adından söz ettiren Kerem Aktürkoğlu, Real Madrid, Manchester City ve Atletico Madrid'in ardından Lyon'un da radarına girdi. Fransız ekip yıldız oyuncunun menajeri Erkut Söğüt ile yaptığı görüşmede Kerem'le ilgilendiklerini resmen bildirdi ve şartlarını sordu. Sezon başında Christian Luyindama'nın sözleşmesinin bir nokta üç milyon euroya uzatıldığı ortamda Söğüt, Kerem'in sözleşmesini beş yüz bin euroya uzatmayı kabul etmişti. Ancak anlaşma sağlandığı dönemde Elmas'tan uygun teklif geldiği zaman oturup konuşuruz sözünü almıştı. otuz Nisan'da seçim yapılacağı için şimdilik herhangi bir gelişme olması beklenmiyor ancak menajer Erkut Söğüt'ün Lyon'a şartlarını bildirmesi bekleniyor. Yeni yönetimin seçilmesinin ardından da Lyon yöneticilerinin İstanbul'a gelmesi ve resmi görüşmelerin başlaması bekleniyor. Bu sezon özellikle milli takım ve Avrupa maçlarında ortaya koyduğu performansla dikkatleri üzerine çeken Kerem Aktürkoğlu'nun Galatasaray'la iki bin altı yazına kadar sözleşmesi bulunuyor. İşte iki bin yirmi üç model Galatasaray. Bu sezon Süper Lig'de en kötü dönemlerinden birini geçiren Galatasaray'da gözler otuz Nisan'da yapılacak olan seçime çevrildi. Başkanlığı kazanırsa takımın başına sportif direktör olarak Cenk Ergün'ü getirecek olan Eşref Hamamcıoğlu yönetimi gelecek sezon için iddialı bir kadro oluşturmak istiyor. Bu doğrultuda transfer çalışmalarına da başlandı. İşte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonu için Galatasaray'ın hedefinde olan yıldız isimler. Alexis Sanchez. İtalyan basını Sarı Kırmızılıların Inter'den ayrılmaya hazırlanan Şilili yıldızla ilgilendiğini öne sürdü. otuz üç yaşındaki oyuncunun Inter'le olan sözleşmesi gelecek sezon sona erse de oyuncunun kontratını sonlandırabileceği iddia edildi. Galatasaray bu transferi bonservis bedeli ödemeden gerçekleştirmek istiyor. Muhammed Elneny. Sarı Kırmızılılar Arsenal'le sözleşmesi bu yaz bitecek olan Mısırlı orta saha ile ilgileniyor. Aslan bu transfer için bonservis bedeli ödemeyecek. Jean-Michel Seri. Galatasaray, Fulham'la olan sözleşmesi bu yaz bitecek olan ve bir yıl uzatma opsiyonunu kullanmayı düşünmeyen eski oyuncusu Jean-Michel Seri ile ilgileniyor. otuz yaşındaki Fildişi Sahilli futbolcu bu sezon yirmi dokuz maçta süre aldı ve altı asistlik katkı verdi.
Jason Denayer. Sarı Kırmızılılar Lyon'la sözleşmesi bu yaz bitecek olan Denayer için tüm şartlarını zorlamayı planlıyor. yirmi altı yaşındaki Belçikalı savunmacı daha önceden de Galatasaray'da kiralık olarak forma giymiş ve taraftarların sevgilisi olmuştu. Henry Onyekuru. Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden biri de eski oyuncusu Henry Onyekuru. Nijeryalı yıldız Olympiakos'ta mutlu değil ve takımdan ayrılmayı düşünüyor. Sarı Kırmızılılar başkanlık seçimlerinin ardından yirmi dört yaşındaki futbolcu için girişimlerine başlayacak. Burak Yılmaz. Galatasaray'da gündeme gelen son isimlerden biri de Burak Yılmaz oldu. Tecrübeli golcü sözleşmesinin sona ermesiyle birlikte Lille'den ayrılacak. Milli forvet Türkiye'ye geri dönmek istiyor. Çeka. Aslında gündemde olan isimlerden biri de Çeka. Portekizli oyuncunun Lille'le olan sözleşmesi bitiyor. Tecrübeli orta saha için şimdiden girişimler başladı. Ve Axel Witsel. Belçika basını Galatasaray'ın Dortmund'la sözleşmesi bitecek olan Axel Witsel'le ilgilendiğini yazdı. otuz üç yaşındaki oyuncunun yeni bir maceraya hazır olduğu ifade edildi. Tecrübeli bir ön libero arayan sarı kırmızılı takımın bu transfer için tüm şartları zorlayabileceği ifade ediliyor. Galatasaray'dan Schär hamlesi. İngiliz basınından Galatasaray için bir iddia ortaya atıldı. Sarı Kırmızılıların Newcastle United'la sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan İsviçreli stoper Fabian Schär'la ilgilendiği yazıldı. Ada basınına yansıyan haberlerde Galatasaray'la birlikte Lille ve Alman temsilcisi Mönchengladbach'ın da tecrübeli stoperi kadrosuna katmak istediği vurgulandı. Sezon sonu bonservisini eline alacak olan Schär'ın ekonomik anlamda sıkıntı olan Galatasaray için bulunmaz bir fırsat olduğu kaydedildi.